3. Armut kabuğu. Armut kabuğu, C vitamini ve K vitamini gibi önemli vitaminlerin yanı sıra potasyum ve bakır gibi mineraller açısından da zengindir. Beslenme uzmanlarının atılmaması gereken bir hazine olarak ifade ettiği armut kabuğu, diyet lifi, antioksidanlar ve çeşitli vitaminler açısından çok zengindir. Armut kabuğunda yüksek miktarda bulunan diyet lifleri kan şekerinin dengelenmesine de yardımcı olur. Armut kabuğu aynı zamanda serbest radikallerle savaşan güçlü antioksidanlar bakımından da zengindir. Özellikle kırmızı armut kabuklarındaki antosiyaninler kalp sağlığına destek olmakta, yeşil armut kabuklarındaki lutein ve zeaksantin ise iyi görme yeteneğine katkıda bulunmaktadır. Bu besinler bağışıklık sisteminizin güçlenmesine, enerji üretimine ve genel sağlığınızın korunmasına yardımcı olur. Armut kabuğunda bulunan doğal bileşikler vücuttaki iltihaplanmayı azaltmaya da yardımcı olmaktadır. Armut kabuğunun bu faydalarından yararlanmak için armut kabuğu çayı yapabilirsiniz.